Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bugün muhteşem bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar şu elimde gördüğünüz yakutları, muhteşem yakutlar var. Birkaç çeşit kesim yakut var arkadaşlar. Bunu hep beraber testini yapacağız bunların. Daha sonra şu gördüğünüz mücevher kutum var. Bunların içine teker teker ağırlıklarına bakacağım. Test edeceğim. Kalitesini test edeceğim. Daha sonra içine dizeceğim. Numune olarak satışa hazır hale getireceğim. Gelin şimdi hep beraber taşlarımızı inceleyip dizelim. Arkadaşlar öncelikle taşlarımı ultraviyole ışığından geçiriyorum. Daha sonra sertliğine bakacağım, ağırlığına bakacağım. Daha sonra bunları kutuların içine koyup o şekilde satışa sunacağım. Görüyorsunuz, muhteşem bir renk. Evet, ultraviyole ışığında da çok güzel rengini gösteriyor. Bakın. Bunun ağırlığı 11.20 karat arkadaşlar. Sertliğine bakacağım şimdi. Sertliğini ölçmem için parmağımı buraya koyuyorum. Daha sonra ışığı 4'e getiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok harika bir yakut. Hemen kutumuza yerleştiriyorum. İlk taşımızı koyduk. Daha sonra sıradaki taşımızı alalım. Bakın sadece şunun parlaklığına bakın. Muhteşem kalitede bir yakut. 8.80 karatta bu geliyor. Taşlarım gayet güzel, gayet büyük, gayet ağır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci yakutumu da yerleştireyim. Evet, yerini buldu. Daha sonra şöyle yine muhteşem büyüklükte yakut taşlarım var. Görüyorsunuz. Bakın. Bu da muhteşem. Evet, 14.05 14.05 karat ağırlığında. Bunların hepsi maddi değeri çok yüksek taşlar.
Tekrardan bakalım. Evet, görüyorsunuz. Makinamız çok güzel çalışıyor. Sıradaki taşımızı alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, muhteşem. Bu da 10.25 karat ağırlığında. Bunlar büyük taşlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben size yani komple hepsini yaparım aslında. Ancak videoyu fazla uzatmak yani istemediğim için şöyle birkaç tane büyük yakut taşım var. Onları size göstereyim. Bakın şu parmağımdaki de bir yakut. Onu da size göstereyim. Şöyle her zaman zaten dikkatinizi çekmiştir. Her zaman taktığım bir yüzük. Bakın. Yani bu yüzüğü de özel yaptırdım kendime. Bunun eşi benzeri yok. Bu yüzüğün eşi benzerini bulamazsınız hiçbir yerde. Bakın. Harika bir yakut taşı. Yan taşları da yakut bunun. Çok severek taktığım bir yüzük. Evet, şu büyük taşımızın ağırlığına bir bakalım. 21.70 karat arkadaşlar. Dev gibi yakut 21.70. Evet, bakın ultraviyole ışığında nasıl görünüyor, görüyor musunuz? Şöyle daha yakından göstereyim ben size. Hatta ayrıca ultraviyole ışığı dedim. Şu an bu kontrol ettiğim alet de, onun da ayrıyetten videosunu çekip göstereceğim ben size bu ultraviyole ışığının. Çünkü bu ışık arkadaşlar gece ve gündüz etkili ultraviyole ışığı ve 100 metre ilerideki değerli taşları ayırt edebilirsiniz bu ultraviyole ışığıyla. Onu size ayrıyetten göstereceğim. Yani ben size şöyle göstereyim kısacası. Çünkü elimde bayağı bir yakut var. Bakın bunların hepsini görüyor musunuz? Bunların hepsini tek tek inceleyeceğim. Ve daha sonra arkadaşlar bunları bu kutuların içine yerleştireceğim. Bunlar mücevher kutusu. Daha sonra bunları da bu şekilde satışa çıkaracağım. Hem bir mesela diyelim şöyle göstereyim ben size. Damla kesimler var. İşte böyle fasetli olanları var. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şöyle fasetli, yani birbirinden değerli, birbirinden farklı kesim yakut taşlarım var. Bunları örnek olarak göstereceğim. Bakın. Yani bunların hepsi birbirinden değerli. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani muhteşem yakut taşları bunlar. Size toplam ağırlığını da söyleyeceğim şimdi.
Evet, görüyorsunuz. Yani ben size şöyle göstereyim. Zannedersem bir 300 karat civarında falan var. Şunu koyayım içine şöyle bir dakika. Yere değmesin, temas etmesin. Tam üstünde. Tamam, böyle. Ancak darasını almam gerekiyor. Şöyle darasını alıyorum arkadaşlar. Bunu sıfırlıyorum. Daha sonra yakut taşlarımı içine koydum. Evet. Şu an bunlar sadece bunlar yapıyor. 274.80 karat arkadaşlar. Sadece bu yakutlar. O diğerler daha önce beraber baktığımız yakutlar hariç. Yani ortalama 300 karat civarında yakut taşı var arkadaşlar burada. Ve bunların hepsini tek tek dizeceğim. Yani zannedersem bir 50-60 tane falan var zannedersem. Şöyle bir bakayım, bir sayayım onları. Şöyle kapatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 51 tane. Bu kutuların hepsinin toplamı 50 tane. Yani bunlar 50 taş için yapılmış. 50 taş için ancak 50 tane taş alabiliyor. Burada 51 tane var. Sıkıntı değil. Yani bunların hepsini bu şekilde tek tek ağırlığına bakacağım. Daha sonra ağırlıklarına baktıktan sonra bunların altlarını yazacağım. Karat ağırlıklarını. Daha sonra yani isteyen müşteriye mesela diyelim 5 karat isteyeni 5 karatını çıkaracağım. 3 karat isteyeni 3 karat çıkaracağım. Veya da onları bir de şöyle bir kesimleri de farklı yani birbirinden ölçüleri farklı. Mesela diyelim isterse şu şekilde damla kesim isteyebilir. Veya biraz da şöyle göstereyim ben size bir saniye. Şöyle birkaç tane bulayım. Örnek olarak göstereyim ben size. Evet. Mesela şu şekilde damla kesim isteyebilir. Daha sonra veya da şu şekilde fasetli damla kesim isteyebilir. Evet, bunlar damla kesim. Bu şekilde isteyebilir. Daha küçük damla kesim yakut taşı isteyebilirler. Yani her boydan her ağırlıkta farklı şekilde şeylerim var arkadaşlar. Yakut taşlarım. Sadece yakut değil tabii ki. Daha ilerleyen videolarımda size safirleri de göstereceğim. Zümrütleri de göstereceğim. Şöyle göstereyim ben size.
Görüyorsunuz. Birbirinden harika kesimler. Ve her boydan var. Çünkü niye? Bir satıcının elinde yani her ölçüde olması gerekiyor. Mesela diyelim bir yüzük yaptıracaksınız. O yüzüğün ölçüsüne göre de taşımız olması gerekiyor. Mesela diyelim yüzük taş yeri standarttır. Taşı düşmüştür veya taşı kırılmıştır yüzüğün. Ve o taş yerine göre farklı o ölçüdeki taşı mesela almak istiyor birisi. Elinize de bulması gerekiyor yani farklı ölçülerde. Bizim de elimizde her ölçüye göre taşımız var. Mesela şöyle bir görüyorsunuz, bu şekilde var. Şöylesi var mesela. Daha büyüğü, daha küçüğü. Yani her kesimin her ölçüsü mevcut. Bir taş satıcısı bunları elinde bulundurmak zorundadır arkadaşlar. Neyse, videomu fazla uzatmayayım. Dediğim gibi bakın elimde harika muhteşem kesim yakutlarım var. Bu şekilde testini yapıyorum. Daha sonra dizdikten sonra satışa sunuyorum. Evet, umarım arkadaşlar güzel muhteşem bir video yapmışımdır sizler için. Farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz tabii ki konu hakkında. Görüşmek üzere. Farklı videoyla tekrardan karşınızda olacağım. Hoşça kalın.